Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kıymalı bamya yemeği yapacağız. Buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Biraz sirkeli suda beklettim. Ondan sonra iki üç su bamyaları güzelce yıkadım kirinden arınana kadar. Ayıkladıktan sonra da yıkayabilirsiniz. O zaman limonlu suya bırakmanız lazım, yoksa çabucak salyalanır. Biraz o eziyetli olur. En doğru yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Önce yıkayıp kurulamak. Bir mutfak bezinin üzerine serdim kurulamak için. Tamamen nemli bile kalmayana kadar kuruladım. Kuruttum bamyaları, suyundan arındırdım. Daha sonra küçük bir bıçakla bu şekilde başlarını temizliyoruz. Bu kadar. Başka da bir işlem yapmıyoruz. Ama ayıklamadan önce yıkayıp kurulamanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde daha da kolay olacak. Öbür türlü biraz eziyetli olur. Bu şekilde tamamını ayıklayalım. İyice kurulamanız gerekiyor. Nemli bile kalırsa elinize yapışır ayıklarken. Biliyorsunuz ki e, bamyada kolajen var. Kolajen de ele yapışır. Ayıklamanız zorlaşır. Hazır sezonuyken en az haftada bir kere tüketmeli. Sağlık açısından çok faydalı. Belli bir yaştan sonra eklem yerlerimizde kolajene ihtiyacımız çok oluyor. Sağlık için sık sık tüketmek lazım. Bu tarif çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. İnanın bamya yediğinizi bilmiyorsunuz. Ve mümkünse bamyaları küçük bamyalardan alın alırken iri büyük bamyaları tercih etmeyin. Ne kadar küçük olursa bamyalar o kadar yemeği güzel olur. Bir kaşığa beş altı tane bamya gelirse çok güzel, harika olur. Büyükçe bir soğanı rondoya parçalayıp aldım, çektim.
Rondodan geçirdiğim soğanı tencereye alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağını tencereye alıyorum. Çok fazla koymuyorum. Kıyma da yağlı olduğu için, kıyma ekleyeceğim için çok fazla yağ kullanmadım. Soğanımız kavrulurken ben de diğer malzemelerini hazırlayacağım. Bütün bir limonu sıkıyorum, hazırlıyorum. Daha mayoz olsun istiyorsanız bir buçuk veya iki limon sıkabilirsiniz. Biz bazen yerken de tabağımıza sıkıyoruz. Bu tarifle yaparsanız çocuklarınıza bile yedirirsiniz. Bamya sevmeyenler bile bamya yiyecek. iki yemek kaşığı biber salçası ekledim. Domates salçası da olabilir. Ya da bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası şeklinde de olabilir. Orta yağlı kıyma. üç yemek kaşığı kadar kıyma kullandım. Biraz bol kıymalı oldu. Proteinli ve kolajenli bir yemek oldu. Kıymayı da bir güzel kavuralım. Her sebzeyi sezonunda tüketmekte fayda var. Domatesi soyup hazırlıyorum. Yemeklere kullanacağımız sebzelerin lezzeti, kalitesi çok önemli. Domates lezzetli olursa yemeğe de lezzet katar. Onun için güzel sebzeleri, lezzetli sebzeleri tercih etmeli. Küp şeklinde küçük küçük doğruyorum domatesleri kabuklarını soyduktan sonra. Soğan ve kıyma ile birlikte sarımsakları da kavurabilirsiniz. Ben domatesle birlikte ilave ettim tencereye. Bu esnada kıymamız da güzelce kavruldu.
Biberlerimizi de aynı şekilde hazırlıyoruz. Arzu ederseniz kırmızı kapya biber de kullanabilirsiniz. Sarımsakları da ince ince doğradım. Kıymamız kavruldu. Şimdi bamyayı ilave ediyorum tencereme. Sıktığım bir bütün limonu ilave ediyorum. Limon suyunu eklemekte biraz acele edin arkadaşlar. Salyalanmaya başlamadan karıştırarak kavuralım. Hem de limon suyunun her tarafına gelmesini sağlayalım. Sizler nasıl pişiriyorsunuz arkadaşlar? Yorum kısmına yazarsanız, fikirlerinizi söylerseniz çok sevinirim. Ben de öğrenmiş olurum. Bir çay kaşığı tuz ilave ettim. Salça da tuzlu olduğu için tuzunu kontrollü atalım. Bir dolu çay kaşığı pul biber ilave ettim. Acı seviyorsanız kırmızı toz biber de ilave edebilirsiniz. Ya da acı biber salçası kullanabilirsiniz. Bamyaları biraz kavurduktan sonra üzerine domatesi, biberini, sarımsağını ilave ediyorum. Dediğim gibi sarımsakları soğanla da kavurabilirsiniz. Bir çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Domatesin asidini kırmak için. İki buçuk su bardağı su kullandım. Bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Tam denk geldi. Başka da su ilavesi yapmadım. Bamya bir kiloydu. Ne kadar olduğunu söylemeyi unuttum başta. Salyalanma olsaydı şimdi olmaya başlardı. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra altını pilav pişirir gibi o ayara getirip iyice kısalım. Yavaş yavaş pişirelim. Çok önemlidir. Ne kadar düşük ayarda, kısık ayarda yemek pişirirseniz yemeğiniz o kadar çok lezzetli olacaktır. Bakın yemeğim pişti, hazır. Hiç salyalanma yok. Suyu tam denk geldi. Yemeğimiz pişti, servise hazır.
Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.